Hmm, dönüştüm. O iki kere atlayarak dönüştüm, gördün mü?
Aynen çok.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben
LoL'de.
LoL'de Sivil oynuyorum.
Ne?
Neydi?
Gnar nar.
Gnar oynuyorum.
Bak yerinde duramıyor, heyecandan zıplıyor. <laughs>
<laughs> Şuna bak. Heyecandan zıplıyor mu? Heyecandan oturuyor da. Ve de elindeki de çorap şeyden. Değil mi? Elindeki de tahtadan. Kurt kurt nasıl geliyor?
Gitme kulenin altına, niye gidiyorsun?
Eee kaç kaç kaç. Eee ben niye hemen oldum?
Dur. Dur. Niye ona eşya vermedik ki biz?
Doğru. Ama bu şimdi eşya verme ya.
Niye?
Bugün de eşya verme. Ya verme. Vermesene.
E vermezsek çok güçsüz oluyorlar.
Ama ben de beşte beş yapamıyorum.
<laughs> Yapabilirsin, niye? Sen aş
Sadece bir kişiye ver.
aşırı derecede güçlüsün sen.
Yeter o. Bir kişiye ver yeter.
Beş, beşte beşi her türlü yapabilirsin sen.
Niye zıplamıyor bunların kafasında?
Zıpla. Bak.
He, zıpladı. Kafasına atladım. Oo, üçlü zıpladım ben. Gel buraya gel gel. Evet. Normal mısın? Ve katlettiğimde. Bu arada bu dinozorun kuyruğu <laughs> yamuk.
<laughs>
<laughs>
Onu söyle. Niye yamuk kuyruk vermişler buna?
Ay.
Sen niye hemen kule yıkıyorsun peki?
Yamuk kuyruklu dinozor ya.
Vur kuleye de yıkılsın bari. Madem o kadar yaptın.
Yamuk kuyruklu. Yamuk kuyrukluyum be. Niye yamuk kuyruklu dinozor?
Karşında dinozor var. Ne kurdu? Aç gözlerini ve dikkatli bak.
Benim üstümde niye kırmızı kırmızı şeyler oldu? Ben niye, gözüm niye beyaz oldu?
Dönüşmek üzeresin de o yüzden. Bas ultiyi.
Bu, bu dinozorun kuyruğu yamuk bir de.
Vur duvara.
<clears throat> Vuramadım. Kaçtı be.
Atlasana üstüne eğile.
He, öyle atlayabiliyorum değil mi? Aa. Neyse. Ben de.
Aferin.
Bu arada bunda da eyle atlıyorum, bununla da eyle atlıyorum değil mi?
Evet ama bunda iki kere zıplayabiliyor, onda iki kere zıplayamıyor.
E diğer taraflara niye yardım etmiyorsun? Buradan oyunu mu bitireceksin?
E bana ne oldu? Niye ben bunları bir şey yap?
Hayır, ben seni on sekiz yapmadım çok güçlü olma diye.
Niye?
Yavaş yavaş güçlendirdim. Atla üstüne. Sonra duvara vur.
Tamam atladım.
Kaçıyor. Hayır, biraz daha yaklaş.
Ya
Bir de atla. Şimdi.
bunların üstünden atlayabiliyor muyum?
Atlayabiliyorsun. Üstüne atlayınca öldü.
Üstüne atlayınca öldüm.
Çok ağırmışsın sanırım.
Üstüne kakasını yaptım.
Çok ağırmışsın sanırım.
Taşıyamadı beni.
Dino kakası.
<laughs> Neden kakası yaptım? Değil mi?
Aa, seni öldürecekler.
Şimdi kaslanacağım gör bilmiyorlar. Aha yine kırmızı beyaz gördüm.
Bas şimdi E'ye. Bas E'ye.
Ee,
Ha, vur duvara.
hiçbir şey yapmadan öldürürüm ben lan. Duvara vurdum baba bunu.
Eee dedi, ağladı, gördün mü?
Ee, bunu da duvara vuracağım. Aa, ah be. Değil mi baba?
Ne?
Tam duvara vuracaktım. Şey oldu.
Küçüldü.
Niye de olmuyor bu da?
Oluyor işte, bas E'ye. Öldürdün hepsini zaten, gerek kalmadı.
Bastım.
Bas E'ye.
Ee bastım.
Oyunu bitiriyorsun. Bu kadar hızlı bitirmemen lazım.
Ya gel lan buraya. Hepinizi duvara. Üstüme kim gelirse hepsini duvara yapıştırdım. Hangisini güçlendirsem? Bunu güçlendireyim.
Extra kill. Extra kill. Vur duvara. Vur duvara. Vur duvara. Aferin. Bir daha.
Ya duvarda kalın siz. Duvarda kal bakayım.
Küçüleceksin, çabuk ol. Vur. Düz vur. Hah. Vur onu da. Vur da ölsün. Beşte beş. Beşte beş.
Şimdi gideyim mi?
Bir alamet sür gitti. Geliyorlar geri.
Alamet. Bunu öldürür müyüm sence hızlıca?
Ya. Tryndamere kadar hızlı değilsin.
Hangisi? Ha, ben dönüşüyorum. Dönüştüm. Tek attım dönüştüğümde.
Koy şimdi şeyi buraya. Alameti.
Buraya mı?
Sonra ortanın kulesini yık. Buradan sürerek git. Hayır, orada koy. Oraya oraya. Çok yaklaşıyorsun. Bu kadar yakından olmaz.
Ya tamam, buyurun. Yakınım herhalde.
Sür bakayım alameti. Öldü.
Alamet mi?
Evet. Lanet lanet.
Benim peşimdeler mi? Senin peşindeler aslında.
Kaderle.
Ay, benim peşimdeler. Senin peşindeler diyor.
Ölüyorsun, ölüyorsun.
Onun peşindeler aslında.
Ölüyorsun. Kimler onun peşinde? O sana diyor ölüler senin peşinde diyor. Vur kuleye bir tane, kule yıkılacak.
Yo, ben ölü değilim.
Ölüler senin peşinde diyor.
Ya ölüler benim peşimde değil ya. Ölüler bana hiçbir şey yapamaz ki zaten. Kafalarını yerim onların.
Hayır öyle değil.
Ne?
Yanında çıkardıkları ölüler ya, ölüleri diriltiyor ya. O yüzden öyle diyor, senin peşindeler diye. Şaşkalos.
He, ben onları öldürürüm. Yere yatırırım.
Ölü zaten onlar.
Geldiği zaman onları yere yatıracağım baba ben. Ama ben şey olmuşum, etrafım kırmızı olmuş. Gözüm beyaz oldu yine. Niye vallahi gözüm beyaz oldu, dönüştüm.
Vur. İnhibitöre vur hepsini.
Aa,
Vur. Bitiyor ulti.
İyi oynuyor muyum?
Birazcık.
Hayır, güç. İyi oynuyorum bence.
Birazcık iyi oynuyorsun işte. Çok iyi oynamıyorsun.
Yürüyerek mi gitmemi istiyorsun?
Nereye?
Her yere.
Hayır. Yürüyerek gitmekle olmuyor ki bu iş.
Hmm, ne istiyorsun?
Bir level başlayıp bir level olarak oynamaya başlamanı, para yardımı almamanı.
E bu niye altın oldu? Aha, yine dönüşeceğim. Hmm. O ne yaptım ben? Ev mi atıyorum?
Yok, yazar kasa.
Yazar
Ha? Yazar kasa mı? Yok. Onu bu atmıyordu.
Ev.
Değişik bir şey atıyorsun. Oyuncak ev atıyor olabilir.
Bu da zaten kıyafet mi üstündeki?
Evet. <laughs>
Peki büyüyünce niye yırtık görünüyor?
Yırtılıyor çünkü. <laughs> Büyüyünce kıyafete sığamıyor. Ne olacaktı? Şaşkınız.
E, yine kırmızı oldum.
Atla üstüne.
Hmm, dönüştüm. O, iki kere atlayarak dönüştüm, gördün mü?
Aynen. Çok havalı oluyor değil mi? İki kere atlayarak dönüşmek.
Evet.
Havada dev gibi oluyor.
Evet.
Vur duvara.
Tam vurduğumda küçüldüm.
<laughs> Duramadın yani.
Değil mi? Hayır, tam vurdum. Sonra hemen küçüldüm. Tam vurduğumda küçüldüm demek istedim yani böyle.
Aynen. Tam vurduğunda küçüldün.
Benim bir yerim kırmızı oldu mu? Bir yerim kırmızı oldu mu?
Atla şimdi.
Atladım.
Ha.
Aa, gelin buraya.
Bitiyor, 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 bitiyor. Bitti. Vur. Atla üstlerine.
Tamam.
Niye?
Atlayamam. Bir anda hepsi bana ulti atarsa
E yine ölmezsin. Şey açık.
ölürüm.
Can yenileme açık.
Can yenileme açıksa bile öldürürüm. Hepsi birden üstüme ulti atarsa hızlıca ölürüm. Mesela şu an ölüyor gibiyim. Ultiyi fullledim. Buna fulleyim. Hmm, gelin buraya. Yati gücü.
Yeti değilsin lan sen.
He. Neyim?
Mega Gnar'sın.
Mega nar gücü.
<laughs>
Aa, küçük nar gücü. <laughs> Atlayayım mı?
Vur vur vur.
Iı.
Vur vur, öldüreceksin, az kaldı.
Niye kırmızı olmadı?
Oluyorsun. Bas E'ye. Atla. Yapamadım.
Yaptım.
Bas bir daha. Vur şimdi, merkeze vur hepsini.
Hepsinizi duvara yapıştıracağım. Şimdi de seni uçuracağım.
Ezix.
Ne ezik.
Ben gidiyorum buradan be. Ben gidiyorum buradan be. Evet.
Oyun bitiyor oyun. Minyonların bitiriyor.
Minyon keseceğim ben.
Minyonların oyun bitiriyor. Minyon yok ki etrafta. Taco bana.
Bütün minyonlar burada mı? O zaman ben adamları keseyim. Tam yetiye dönüştüm, oyun bitti.
Yeti değilsin sen. <laughs>
Büyük nar. Bu arada bunun kuyruğu niye vururken yamuk oluyor?
Bilmiyorum ki.
Yamuk kuyruk. Güle güle.
Görüşmek üzere.
Bu videoya yüz bin like atarsa serisi gelecek, tamam mı?
Dizi değil serisi.
Serisi gelecek, tamam mı?
<laughs> Görüşürüz.